I got my mind set
Have you got a darling?
Like a boy. No, I
<laughs> Merhaba.
Merhaba.
Sevgilin var mı?
Hayır, şu an yok. İki gün önce ayrıldık. Daha doğrusu dün ayrıldık.
Süper. Ee, peki en son ne zaman seviştiniz?
Ee, en son ne zaman seviştik? Bayağı oldu. Aramız kötüydü. <laughs> Nasıl bir soru lan bu?
Peki teşekkür ederiz bu kadar. Sevgilin var mı?
Ya yok ya. Var demeyi çok isterdim ama lanet olsun yok ya.
Uzun zamandır mı yok peki?
Uzun zamandır değil aslında da böyle ne bileyim o zaman dilimini ben de anlayamadım böyle. Bir geldi bir gitti, ben de anlayamıyorum yani. <laughs>
Peki sana şöyle soralım. Sevgilinle en son ne zaman seviştin?
Ben mi? Ee, bu biraz şey mi? Söyleyeyim mi? Öyle bir aktif bir cinsel hayatımız yoktu ya. <laughs>
Peki teşekkür ederiz. Rica ederim. Hoşçakalın. İyi akşamlar. Ee, sevgilin var mı?
Var.
Peki en son ne zaman seviştiniz?
Oo, sert bir soru. <laughs> Ee, şu, em, yok, sevişmedik falan yok. Çekip gidebiliyormuşum değil mi?
Sevgiliniz var mı?
Maalesef yok.
Evliyim. Ee, peki sorumuz biraz net. En son ne zaman seviştiniz? Cevap vermiyorum.
Ee, sevgiliniz var mıydı?
Var.
En son ne zaman seviştiniz?
<laughs> Çok sakıncalı bir soru ya. Kısa bir sürede diyebilirim yani. Yani on gün önce diyebilirim.
Sevgiliniz var mı?
Maalesef.
Peki en son ne zaman seviştiniz?
Böyle bir yedi ay oldu herhalde ya.
Teşekkürler, bu kadar. İyi eğlenceler. Merhabalar. Ee, malum on dört Şubat geliyor. Küçük bir sorunuz var. Sevgili misiniz?
Evet, sevgiliyiz.
Ee, en son ne zaman seviştiniz?
Ee, üç gün önce.
Tamam, bu kadar. Teşekkürler. İyi eğlenceler. Merhabalar. Sevgili misiniz?
Evet.
Evet. Peki en son ne zaman seviştiniz?
Biz bugün ilk buluşmamız.
Sevgilin var mı?
Sevgilim şu an yok.
Peki en son ne zaman seviştiniz?
İki hafta önce.
Teşekkürler, iyi eğlenceler.
I know that I really could do.
Merhaba, biz Arıza Show'dan geliyoruz. Küçük bir sorumuz var. Sevgilin var mı?
Hayır. Ay hayır, ben bitirelim bunu ya.
<laughs> Peki olduğunda en son ne zaman seviştin?
Abi ne yapıyorsun?
<laughs> Ne yapıyorsun yani?
İki sene önce.
<laughs> Tamam, teşekkürler, iyi eğlenceler. Hi, have you got a boyfriend?
Yeah.
Uh, when did you sleep with him last time?
Uh, three weeks ago.
Okay, thank you. Good night. Merhabalar.
Merhaba.
Biz Arıza Show'dan geliyoruz, Best F M. Sevgiliniz var mı?
Yok.
Yok. Peki ne zaman seviştiniz?
Ee, geçen hafta. İşte geçen hafta.
Ee, ben bunu cevap vermek istemiyorum. <laughs> Teşekkürler. İyi eğlenceler. Sevgiliniz var mı?
Vardı.
Peki en son ne zaman seviştiniz?
Yaklaşık bir ay önce.
Teşekkürler, bu kadardı. Evet.
Sandım.
İyi eğlenceler. Merhabalar. Şimdi Sevgililer Günü için istekli izleyicilerimizin yanına gidiyoruz. Kim ama sizi çekiyoruz bu durumda. Merhabalar. Sevgiliniz var mı?
Sevgilimiz var.
Peki en son ne zaman seviştiniz?
Bu çok bir karmaşık bir soru yalnız. Yani en son iki ay önce.
Tamam, teşekkürler. İyi eğlenceler. Taksim'in meşhur buluşma yerinde bir izleyicimiz daha var. Merhaba. Küçücük bir soru. Teşekkürler. Yok, olmadı. Sevgilisiniz değil mi?
Evet.
Peki en son ne zaman seviştiniz?
Yakın zaman diyelim. Yakın zaman.
Teşekkürler, iyi eğlenceler. Ha. Sevgiliniz var mı?
Evet.
En son ne zaman seviştiniz?
Bir dakika, saate bakmam gerekiyor. <laughs> Evet, pas. <laughs> O zaman teşekkür ederiz.
Bu kadar, tek sorumuz var. Merhabalar, biz Arıza Show'dan geliyoruz.
Nazlı ben.
Merhabalar. Ee, sevgiliniz var mı?
Hayır, yok maalesef.
Peki olduğunda en son ne zaman seviştiniz?
Tövbe. Öyle bir şey olmadı.
Peki tamam, teşekkürler. İyi akşamlar.
Evet var.
En son ne zaman seviştiniz?
Bir hafta önce.
<laughs> Teşekkürler, iyi akşamlar.
Küçük bir soru sorabilir miyiz? Biz Arıza Show'dan geliyoruz, Best F M.
Merhaba.
Sevgiliniz var mı?
Evet var.
Peki en son ne zaman seviştiniz?
<laughs> Nereden anladınız? Yarım saat önce.
<laughs> Tamam, teşekkürler.
Teşekkür.
İyi akşamlar.